otuz beş iki bin yirmi Adana Gümüşyazı bölgesinde İzzet Bey'in domates tarlasındayız. Burada Kamenta türü çeşit ekildi. Domatesin dikiminden itibaren burada Golden S, saf yosun ve yapraktan döllendirici olarak AgroLife ve mantarlardan korumak için de AsfoGold uygulaması yapıldı. Burada yapılan uygulamalarda domateslerde özellikle şu an tarih itibarıyla baktığımız zaman bakın domatesleri açmak için ben tevekleri özellikle açtım. Mükemmel bir, bakın ka-, kalibre olarak harika bir kalibre tutumu. Yani domatesin iriletme ile alakalı hiçbir sıkıntısı olmayan bir süreç gözümüzün önünde. Tutumla alakalı bakın mükemmel bir tutum. Hatta domatesler şu anda kızarmayla da alakalı kızarmaları da başladı. Bakın şöyle baktığımızda teveklerin altında mükemmel bir domates tutumları. Kalibreyle de dediğimiz gibi hiçbir sıkıntısı yok. Bu bölgede özellikle kamentayı bakın bu kalibrede zor bulunur. Ama çiftçi İzzet Bey söylediklerimizi harfiyen de yaptığı için kendisi de çok çok memnun. Kendisi videoya çıkmak istemedi. Biz mecburen konuşmak zorunda kaldık. Bakın harika tutumlar. Adana'da işte bu tevekle gösterdiğimiz zaman güneş yanıklığıyla da alakalı herhangi bir sıkıntı bitki çekmeyecektir. Çünkü tarih itibariyle bundan sonra Adana Çukurova Havzası'nda güneş ışınları çok daha dikey olarak gelip eğer bitkilerin vejetatif aksam dediğimiz yani çiftçi diliyle tevek, yeşil aksamı güçlendirmediğiniz zaman domatesler ve diğer kavun karpuzlar da açıkta kalır ve güneş yanıklığına maruz kalır. Bakın buradan baktığımızda tamam bitkilerin gölgede, bakın tutumlarına bakın. Biz özellikle bunları açtık tutumları göstermek için. Ve burada bakın gölgede bitkiyi çok mükemmel bir şekilde koruyor. Burada güneş yanıklığıyla da ilgili herhangi bir e, ürün uygulaması da olmayacak. Çünkü bitki kendi gölgesiyle ürünü koruyor. Buradaki mantık bitki dikildiği günden itibaren uygulamalarımızı her yirmi günde bir hem damlamadan hem de yapraktan yaptık. Üretici de buna kalben inandı. Şu anda da teveye baktığınızda bakın şöyle ortaya bir gelin.
Bakın normal ben şöyle tebeğin ortasına geldiğimde bak şöyle geçin bakın. Şu tebeğin genişliğine bakabiliyorsunuz. Bakın hatı neredeyse kapatmış ve bütün domates bitkinin alt tarafında. Eğer biz bunları yapabilirsek işte hasatımızı sağlıklı ve tonajlı bir şekilde hasat ederiz. Uygulamalarımızı dediğimiz gibi her zaman bitkimizi toprağa indirmeden doğru ürünlerle toprağımızın pH sını dengeleyip organik maddece, doğru bir organik maddece zenginleştirip ve sağlıklı dolgu maddesi deniz kumu, kireç ve alçı olmayan gübreleri de kullandığınızda kalite ve tonaj tesadüf olmaktan çıkacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum. Yaptığımız iş işte ortada.